Ne haber çocuklar? Bugün yine bir kaçış parkurundan, kaçış obisinden kaçmaya çalışacağız. Ve bugün kaçtığımız yer neresi olacak biliyor musunuz? Temizlikçi olacak. Baksanıza. Burada kokuşmuş çoraplar var, çamaşır makineleri var. Aa, biri çamaşır makinesinin içinde kalmış. <laughs> Şuna baksanıza. <laughs> Ben giremiyorum mesela. Aa, çıktı içinden. Şuna bakın. Beni korkutmaya çalışıyor herhalde. Şuradan birazcık oyunun sesini açalım çocuklar. Şu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi bu kaçış parkurundan kaçma. Aha! Aha! Diyor ki buradan gitmezseniz sizi kovalarım ve sizi kendi ellerimle dışarı atarım diyor. Hih, tamam abi tamam gidiyoruz, bize kızma ya. Niye bize kızdın ki? Evet bakalım. Oo, gözümüzün önünde düştü arkadaş. Boruların üstünde yürüme. Ama bu sanki ilk bölüm için birazcık zor değil mi ya? Bu büyük ihtimal kasada duran kızgın abi hazırlamış bu parkuru bize. Ama biraz zor yapmış galiba çocuklar. İlk bölümden böyle zorlanır mı ya? Az kalsın ben düşecektim yani. İlk bölümden bu kadar zorlamamak lazım. Şu sesi biraz daha kısalım çocuklar en iyisi. Heh, böyle daha iyi oldu. Şimdi bakalım. Heh, mesela bakın bu tam bir ilk bölüm ya. Bunu neden demin koymadın? O boru bölümü daha zordu çünkü. Ay son anda düştü. Çok üzüldüm. <laughs> Şimdi bakalım. Aa, diyor ki bu taşlara basma, taşlara bastığın an. Ha, bu taş değil. Bu şeyin şu şişeden dökülen sıvı çocuklar. Bu sıvılara basma diyor. Sıvılara basarsan ölürsün diyor. Anladım. Burayı da geçtim abi. Aa, burada da kokuşmuş çoraplar var bak görüyorsunuz. Bu kokuşmuş çoraplara basarsak biz de kokuşmuş oluruz. O yüzden kokuşmuş çorapların üstünden atladım. Ha ha ha. Evet bakalım ne diyor burada? Aa, kapıyı kilitlediler. Bu kapının anahtarını bulman lazım diyor. Nerede olabilir ki anahtar? Çamaşır makinelerinin içine koymuş olabilirler mi? Bakalım. Yok, burada yok. Aa, bu elbiselerin arasına baktım. Burada da yok. O zaman nerede olabilir ki? Aha, işte gördüm. Burada anahtar. Ha ha ha. Evet, anahtarı aldım. Hop. Hadi bakalım şimdi gidip açalım anahtarla burayı. İşte bu, açmayı başardım. Ha ha ha. Hemen kaydımızı da alalım. Aa bak burası biraz daha zor. Sabun dökülmüş bu sefer de. Diyor ki. Aa, yanlış yaptım pardon. Bize şey dedi. Kirli kıyafetlere dokunma dedi. Ben de tam kıyafetin üstüne atladım. Sabunun üstünden geçeceğiz çocuklar. Çünkü sabun bildiğiniz gibi zehirli falan değil. O yüzden neden bizi öldürsün ki? Burada amaç kirli kıyafetlere dokunmamak. Gördüğünüz gibi bakın kirli kıyafetlere dokunmadan geçtim. Aha. Şimdi bakın aradan. Aa, aradan gelen su baloncuklarından kaçmamız lazım burada da. Nasıl kaçmam gerek? Aa, beni nereye attı ya?
İyi de ben burada değildim ki. Beni yerime atar mısın lütfen? Beni nereye attın? Hayır. Heh, işte burası. Ben buradaydım. Beni demin ta nereye attı çocuklar, gördünüz mü ya? Aa, gene geçemedim. Burası gerçekten zormuş çocuklar. Baloncuklar bizim geçtiğimiz yere bir anda geliyor. Bakalım buradan baloncuklardan nasıl geçeceğim? Şuradan geçtim. Bekleyeceğim biraz. Bekledim, geçtim, bekledim ve geçtim. Burası da bizim için hiçbir şey. Evet, gene kirli kıyafetlere dokunmayalım. Dokunmadık. Bakalım burada ne var? Aa, burada da şunların arasından zıplamaya çalışacağız. Aa, dokundum ya. Çok hassas çocuklar. Dokunduğumuz an bizi yakıyor. O yüzden ah, yine aynı yere geldim. Niye buraya hep beni atıyor ya? Beni hemen yerime götür seni pis oyun. Hemen beni yerime götür. Aa, bakın gene buraya attı. Lütfen beni yerime götürür müsün oyun ya? Ben buradan oynamak istemiyorum beni. Heh, yerime bırak beni. Şimdi çocuklar buraya çok dikkatli olmamız lazım. Evet, evet, evet ve evet. İşte bu kadar basit ya. Aa, burada da hunilerin üstünden zıplamamız lazım. Hadi bakalım, çok yaklaştım. İşte bu. Bunu da başardık çocuklar. İşte bu adam. Bu adam bizi kovalıyordu. Nasıl buradan karşıya geçeceğim ben? Ay aman tanrım. Başka yol da yok. Nasıl geç? Aa, anladım, bu adamın üstünden tırmanacağız çocuklar. Gördünüz mü? <laughs> Ay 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 ay. Buradan da şuraya atlayacağız. Aa, öldüm ya. Ama zormuş bu ya. Buradan ne yapacağımızı tam anlayamadım. Bakalım bir daha deneyeceğim. Nasıl olacak? Aa, bir de beni ta buradan başlatıyor ya. Bakalım bakalım bakalım. Şuradan zıplayarak devam edelim. Bu şekilde zıplamalıyız. Evet. Tamam da şimdi buradan ben adamın kafasına çıkamıyorum ki. Kafası. Ah. Ah, düşmedim, son anda kurtardım kendimi çocuklar. Bakın buraya kadar çıkıyorum, tamam mı? Sonra adamın kafasına mı çıkmam? Aha, işte çıktım kafasına. <laughs> Aman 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 aman. Ama bu beni ittiriyor ya. Adam beni ittiriyor çocuklar. Beni ittirmese daha kolay geçeceğim de adam beni ittiriyor. Durun bakalım. Bu sefer tam olarak anladığımı düşünüyorum. Nasıl geçeceğim bakalım. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Şimdi bu adam beni ittiriyor. Adamın ittirmesini engellemem lazım. Şöyle kafasına bir çıkalım bunun. Tamam. Aha. Ne oldu ya?
Adamın kafasından içi... Aa, <laughs> adamın ağzının içindeyiz çocuklar, gördünüz mü? Adamın kafasının içinden içeri girdik. Adamın ağzının içindeyiz. Ay, dili. <laughs> Adamın dilindeki tomurcuklara dokunmamamız lazım burada. Evet, dilini de geçtik adamın. O adamın ağzının baloncuklu yeri. Ay, bu adam da ne kadar çok pismiş ağzı. Baksanıza, yeşil yeşil şeyleri var ağzında. Ay, dişlerimizi fırçalayalım o yüzden çocuklar, bu adamınki gibi olmaması lazım ağızlarımızın. Baksana ne kadar pis bununki. Hayır. Hop. Aa, son anda dokunmuştum ya. Ya son anda dokununca da kızıyor bana ya. Ulan sen bunu istedin o zaman. Dur bakalım. Yine adamın pis ağzının oraya geldik ya. Ben burayı sevmiyorum çocuklar. Durun bakalım. Aa, geri mi döndüm? <laughs> Pardon ya, geri dönmüşüm. Ben de diyorum şey yaptım, neden aynı yerleri görüyoruz? Ama belki geri dönmüşüm çocuklar. Ya bizi gene buraya attı. Bizi buraya atma. Biz oyunumuza devam etmek istiyoruz. Haydi bakalım, bu yeni bir oyun olduğu için bu tarz hatalar olabiliyor çocuklar. Şimdi bizi geri eski adamın ağzındaki yere geri atacak bakalım. Ne zaman atacak? Hadi at artık bize. Heh, sonunda attı. Evet, biz buradaydık. Şuradan geçelim. Bakın şöyle duracağım ve şuradan geçeceğim. Bu kadar basit aslında ya. Oh, hızlı. Hop. İşte bu kadar. Evet, adamın kulağından çıkacağız diye düşünüyorum. Sanki kulağın... Aa. Adamın direkt adamdan çıktık bu sefer. <laughs> Kulağından değil, direkt adamdan çıkmayı başardık çocuklar. Evet, şu sabunlara değmeden devam ediyoruz. Oo. Renkli yerler. Acaba buradan birini mi seçeceğiz? Aa evet, bakın gördünüz mü? Kırmızı değilmiş demek ki. Kırmızı direkt bizi öldürdü. Hangisi olabilir ki? Bu sefer yeşil deneyeceğim. İşte bu yeşilmiş. Bu sefer hangisi olabilir? Bu sefer de bence mavi. Aha, düştüm ama beni görmedi. <laughs> Hadi bakalım, devam ediyoruz. Çamaşır makineleri her yerde ya. Bunlardan kaçmamız lazım bizim. Ay, birinin pis çöpleri. Kilodunu falan gördüm çocuklar. Siz de gördünüz mü? <laughs> Kilodu var orada. Evet, devam ediyoruz. Çamaşır makinesinden kaçış bölümümüze. Oo, yükseliyor ya. Biri daha yükseliyor. Son bir zıplama. Hoppala, işte bu kadar basit ya. Parkurum iyidir benim çocuklar. Parkur işlerinde iyiyimdir. Şimdi kıyafetlerin üstünden parkurumuzu. Ya ben ne zaman iyiyim desem ölüyoruz çocuklar. Bir daha bundan sonra iyiyim kötüyüm falan demeyeceğim ya. Deyince ölüyorum çünkü. Geçmeye çalışıyoruz diyelim. Evet, hadi bakalım.
Pantolon, tişört, mor pantolon ve yukarıdayız. Evet, o koca bir çamaşır makinesi. Hey, nasıl dönüyor? Aha bak, kilotu daha net görebiliyoruz çocuklar. Baksanıza şurada birinin kilodu var. <laughs> Evet, neyse biz kaçış bölümümüze devam etmemiz lazım. Ay bunlar buradan şey mi yapacağım ben? İçine mi atlayacağım ki? Bunun galiba içine atlamam lazım çocuklar. Evet, içine atladık şimdi biz başka bir... Aa, çamaşır makinesinin içine götürdü bizi. Şuna bakın. Oo, bu çok inceymiş bu ya. Bu ne? Aa, bu okul üniformalarında şey olur ya, armalar olur ya, onun gibi bir şeye tırmandım. Burada da çamaşır makinesinin içindeki aletlere tırmanacağım. Aha, düğmeler. Düğmelerin üstünden tırmanıyoruz. Şimdi bakalım. Tamam, burada güzeldi. Hem toplu iğneler var. İğnelerin üstünden değmeden güzel bir şekilde atlamayı başardım işte çocuklar. Burası daha basit gibi, sanki daha ince bir şey değil gibi. Evet, burayı da geçmeyi başardım. Ve checkpoint'imi aldım. Hadi bakalım, şu çamaşır makinesinin içinden kaçarsam büyük ihtimal parkuru geçmiş bulunacağım. Ah, hadi bakalım. Aa, bunlar ne ya, para mı? Paraların üstünden geçiyoruz şimdi. Hani bazıları paraları elbisenin içinde unutur ve çamaşır makinesinde ıslanınca parası hiç olur ya. Aynı onun gibi çocuklar. Bu sakın siz de kirliye attığınız eşyalarınızın içinde para unutmayın. Bakın buradakiler mahvolmuş paralar. Sizin de paralarınız böyle mahvolmasın. Evet, geçmek üzereyim. Hadi bakalım. Aa, Sünger Bob. Ne haber Sünger Bob? Neyse. Hemen biz yolumuza devam edelim. Şuradan bakalım. Bakalım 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 devamında ne var? Oo. İşte burayı da geçtim. Bakalım bize ne verecek? Oo, orası biraz daha katekullili bir bölüm. Hadi bakalım. Aha. Ay. Ay ay ay. Ay lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. İşte bu. Haydi bakalım. İşte bu. Hop, işte bu. Son anda ölüyordum çocuklar. Çok üzülürdüm orada ölseydim ya. Ve yine bir. Aha. Hayır, çamaşırlar bu kilotların içine düştüm. Yardım edin. Ay, bir daha düştüm. Kokuyor, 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 kokuyor. Ay, iğrenç şeylerin üstüne düştüm ya. Evet. Galiba bu bölümü bitirdik çocuklar. Kilodun içine düşmesek iyiydi abi. Evet ya, kilodun içine düşmeyip bitirsek galiba iyiydi. Ama buraya kadar bitirmek de bizim için güzel oldu. En azından çıkış kapısına bakın, çıkış işareti. Çıkış kapısına gelebildik.
Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki kaçış videolarımızdan görüşmek üzere diliyorum. Burada bir kilodu kokladık ama hadi bakalım. Merhaba arkadaşım. Evet, arkadaşım da bitirdi. O da size görüşürüz diyor. Hepinize görüşürüz çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.